Yemin yeni bölümde neler olacak? Dizimizde dengeler değişiyor. Ümit Songül'ün istediğini gerçekleştirdi. Hikmet Bey diziye veda etti. Ailede acı bir hüzün yerini aldı. Bu ölümle Feride'ye ders vermek isteyen Ümit, Feride'nin Emir'in yanında olup ona destek olmasına sebep oldu. Böylece Ümit daha da çekilmez hale gelecektir. Feride'nin Emir'e yaklaşmasıyla Ümit çileden çıkacak. Bu durumda Feride'yi şiddet dolu günler bekliyor olacak. Feride ise bu duruma katlanmaya devam edecek. Emir ise babasının acısıyla Ümit'i araştırmaya bir müddet ara verecek. Narin Hikmet Bey'in ölümü ile sarsılacak, yeniden hastanelik olacak. Kemal Narin'in durumu ile ilgilenmekten abisine üzülecek vakti bulamayacak. Cavidan tüm bu durumdan sorumlu olan kişiyi arayacak. Cavidan bu durumdan Songül'ü sorumlu tutacak. Hikmet Bey'in ölümünü şüpheli bulan kişi Cavidan olacak. Sizlerin görüşleri ne, yorumlardan bizlere belirtin lütfen. Kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.